Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, güzel atlar defterini açacağız. Stickerları yapıştıracağız. Bunun anlamı zaten stickerları yapıştırmak arkadaşlar. Burada da benim eğlenceli çıkartma kitabım Güzel Atlar. Atlarla ilgili bu arkadaşlar. Şöyle ben bunu daha yeni aldım. Hiç kullanmadım.
Tamam.
Ee, şöyle size ben ilk önce şunu göstermek istiyorum. Bakın. Ay geçmişim. Ah geçmemişim. Ah kalkmış. Bak, bakın arkadaşlar. Burada stickerlar var. Buradan böyle çıkartabiliyoruz. Zaten burada otuz tane falan var saydım. Ama sayfada şurada bitiyor. yirmi dakika. yirmi dakika. yirmi dörtte bitiyor. Hadi hazırsanız yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi en başa gideceğim. Şu çıkmış, çok çıkmış. İlk önce bundan başlayacağım. Bu nereye? Aynı resimlerin birbirine eşit eşleştirelim. Bir resimde sadece bir tane var. Bulabilir misiniz? Ben buldummuş bile ya. Şöyle güzelce yapıştıralım. İşte kalkmaz inşallah. Hmm. Bunu da buraya bulacağız. Şimdi hemen stickerlara geçelim ve bulalım. İyi, acaba hangisi? Görüyorum. Hangisi, hangisi, hangisi? Göremiyorum. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ben bulamıyorum ya. Heh, buldum. Bir dakika. O muydu o? Buldum arkadaşlar. Beyazmış. Ben şey kahverengi zannetmiştim. Nerede o? Heh. Burada şöyle güzelce yerleştirelim. Uf ya. Şöyle mi? Gel şöyle çıkartacağım. Heh, koydum. Bakın. Beyaz at. İyi de bastıralım çıkmasın.
E, buralı bulacağız şimdi. E, bunda ne diyor? Beyaz midilli çıkartmasını bulalım ve buraya yapıştıralım. Beyaz midilli. Biz aldık ama bir dakika ya. Beyaz midilli diyor. Beyaz midilli. Arkadaşlar çok zor bir kitap buldum. Bakın çok karışık olduğu için çok zor bir kitap. İnşallah sökülmez bir saniye. Şöyle. Yırtılmaz ya, değil mi? Yırtılmaz, yırtılmaz. Ay. Tamam. Hemen yapıştıralım. Neresi atladım? Evet, burası bakın. Böyle yazıyı kapatacağım. Tamam. Şimdi şimdi şöyle şurayı şurayı yapacağım. Hmm. Nerede? Heh, buldum. Burası da hemen buldum zaten. Çünkü arkası. Başka. Burada ne diyor? Burada çizmeymiş. Bunu çizeceğim. Bunu yapalım. Hmm. Bu ne diyor ya? Heh. Buraya dört tane koşan at çıkartmasını bulalım ve yapıştıralım. Koşan at. Koşan at. Koşan at. Aa, burada bir, iki, üç, dört. Evet. Bu var. Bu var. Hemen. Şöyle. Burası. Şöyle maviyi kapatacak bir şekilde yerleştireceğim. Tamam oldu. Mis gibi oldu. Evet, ama arkalardan en baştan başlamadık ya. Yapmışız. Ben burayı yapmıştım. Araya yanlış yerimi bırakmışım. He. Şimdi bu diyor. Nasıl? Hepsi bulabildiğin bir tebrikler. Şimdi hepsini bulabildiğin mi? Tebrikler. Şimdi buraya yanındaki kedi, kedi olan bir at ve bir çok joker koyamadım. Joker kız çıkartması bulalım ve yapıştıralım.
Arkadaşlar ben şunu biliyorum. Şu şekli biliyorum. Bakın. Şu şekli biliyorum. O nerede o şekil? Şu. Çünkü orada kedi patisini koyuyordu ve burada da at vardı. Uf, alamadım ya. Of, alamadım. Alamıyorum. Niye alamadım? Bekle şuradan. Doğru ya. Kediyi bozmak istemem. Şu an şuraya baktınız da iğrenç dişleri. Neyse. Biz yerimize gidelim hemen. Yerimiz neresiydi? Yerimiz. Heh, burası. Gördünüz mü? Bakın burasıymış. Şimdi bunu bulacağım. Bunu bulacağım. Bunlar basit. Çünkü zaten orada resmi var. Mavi bir şekilde resmi var. Hmm. Şu. Yok o değil ya. O mu? Şu mu? Bir dakika. Buymuş. Buymuş. Tamam. Şimdi yapıştıralım. Şöyle çıkartayım. Ay çok eğlenceli bu kitapta. Alamadım. Böyle yapacağım şunu. Alamıyorum. Gelmiyor bana ucu. Ucu bana gel. Evet. Oh, çok dikkatli. Oh tamam. Elinde ne var bunun? Neyse. En başlar. Heh, buradan sonraki bölüm. Burası. Şöyle kafası buraya geliyor. Buraya, buraya. Tamam. Oh ya, tamam oldu. Şöyle diyeceğim. Çimen yiyen at resmini bulalım ve buraya yapıştıralım. Nereye? Çimen yiyen at. Çimen yiyen at. Ben onu biliyorum. Çimen yiyen atı ben biliyorum. Size göstermiştim hatta. Ne iğrenç diye. Şurası. Komik. Komik.
Alamadım. İyi de yapışmış buraya. Şöyle deneyeceğim. Bu sayfa olmaz. Bu sayfa olur. Tatlı yüzü. Ama komik dişleri. Bakın. Alamadım. Tamam abi. Ben buluyorum. Çok yoruldum. Arkadaşlar devam ederiz. Bu videonun sonuna geldik ama devam edeceğiz. Şuraları falan yapacağız. Bu da işte size şöyle yapıştıracağız. Evet, güzel bir faaliyetti. Tamam. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. O zaman bay bay. Aa! Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar camın önüne de şey konmuş. Küçük olmuş. Neyse. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.